Değilim. Yalnızım. Belki 1000 tane arkadaşım var ama hepsi boş. Kuru gürültü. Kimse anlamıyor. Çünkü dinlemiyor bile. Bazen alıp başımı gitmek. Nereye olursa. Kaybolmak istiyorum. Hiç öyle düşündüğün olur mu?
Deli misin sen ya? Şu an bir tek bunu düşünüyorum herhalde.
Belki de aradığım sadece samimiyet. Yani yalnızlıksa yaşadığım, dibine kadar yalnızlığı yaşamak. Böyle kalabalık ortasındaki sahte yalnızlık değil. Mesela tam da şimdi.
Şimdi ne?
Bildiğim bir yer var. Yakın sayılır. Sessiz. Bizim yazlık. Artık kimsenin gitmediği bir yerde.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçekten buradan kalkıp senin yazlığına mı gideceğimi düşündün? Taner'cim, kusura bakma, sen galiba beni çok yanlış anladın.
Asıl sen beni yanlış anladın. Gel otur böyle. Lütfen. Ben sadece seninle dertleşebiliriz diye düşünmüştüm. Uzun uzun konuşup belki rahatlarız diye. Biraz olsun kaçıp kurtulmak için. Yalnızlığa mahkum eden şehirden sıyrılmak için. Aynı kafadayız seninle. Bir kez olsun kaybolalım bizi görmeyen kalabalıklardan. Bakarsın birileri merak eder bizi. Hı?
İşi unutmadınız değil mi?
Yok abi.
Babacığım <clears throat> ne olur yapma böyle. Bak biz de bilmiyorduk gerçekten. Sen merak etme diye öyle yaptık biz.
Tamam kızım tamam. Hadi gidin girin evinize. Dersinizi çalışın. Okulunuzdan da olmayın bir de. Ben neyin ne olduğunu çok iyi anladım. Konuşacak bir şey yok. Konuştukça sinirleniyorum. Kalbinizi kırmayayım.
Hadi çocuklar, günler torbaya mı girdi? Konuşursunuz gene ya. Şey yapmayın. Hadi bakalım.
Halil sen de bırak gevezeliği, bin arabaya, hadi gidelim. Gidebiliriz.
Erken geldim bakıyorum.
Evet geldim. Gelemez miyim? Ne yani? Kendi evime gelirken de hesap mı vereceğim?
Yok canım, ne münasebet. Sen başına buyruk bir adamsın, istediğini yaparsın. Ha tabii oğlun da aynısını yapınca kızmakta haklısın.
Nadide uğraştırma beni ya. Uğraştırma beni yani. Kavga falan istemiyorum ben.
Ya Reha dur, konuşmamız lazım. Sen yine benden bir şeyler gizliyorsun.
Ne gizleyeceğim Nadide?
Ya bilmiyorum yani, artık tanıyamıyorum seni. O eve ne oldu?
Hangi ev?
Bilmezden gelme. Hani bu Ömer'i kıskandırmak için Nezihe tuttuğun evi. Hani sen de böyle ara sıra partilerde pek eğlendiğin evi.
Nadide Allah aşkına yine sık boğaz etmeye başlama beni. Ya sen beni hiç anlamadın. Benim tek derdim o hırta yaptığı hatayı anlatmak.
Senin yaptığın hatalara ne demeli? Ömer'i yola sokacağım derken sen yoldan çıkıyorsun.
Hiç de değil. Haddini bildirdim, döndüm işte.
Kimin?
Ömer'e, bir de o köfteci olacak kayınpederine. Biliyor musun o Nezih denen uyanık Ömer'le karısına vermiş evi.
Ya Ömer'le karısı o evde mi kalıyorlarmış?
Ya.
Ama nasıl olur, Ömer ev tuttu. Ya Seda söylemişti Ömer ev tuttu diye.
Parasını benim ödediğim o ev var ya. Ömer ve karısı bir güzel yayılmış oraya. Sadece onlar değil. O köfteci olacak kayınpederi, sonra o neydi belirsiz bir serseri arkadaşı var ya. Bir güzel doluşmuşlar. Kim varsa doluşmuşlar eve. Ya ama ben ne yaptım? Hepsini bir güzel tepeledim. Koydum kapının önüne geldim. Neyse, neyse benim sinirlerim çok bozuk, bir elimi yüzümü yıkayayım.
Safiye, şimdi abim köfteyi yapar. Halil abi de bir güzel pişirir. Ben servisi yaparım. E sen de bir güzel yersin artık ha kız Safiye.
<laughs> Oğlum Furkan da askerden geldiğinde.
O da hani bana hani bana dermiş. <laughs>
Ay çok komiksin İlyas. Benim oğlum kasada oturacak, muhasebeyi tutacak. Hepinizden akıllı bir kere.
Aman aman. O değil de Safiye. Hayırlısıyla şu dükkanı bir faaliyete geçireydik. Abim de şu paranın kaynağını öğrenmeden biz de biraz belimizi doğrulturduk ha.
Ay, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Ay Ayşe'min kayınvalidesi arıyor yine ya. Bu kadın da dadandı ya. Ay sanki oğullarının bekçisiyim ben.
Şş, sus Safiye, aç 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 bakalım kadın ne diyor. Ya kadından hem para alıp hem tafra yapmak olmaz, aç aç.
İyi. Efendim Nadide Hanım.
Safiye Hanım, hani Ömer benim verdiğim parayla kendine güzel bir ev tutmuştu?
Evet, Ömerler evlerinde. Ne oldu?
Sen beni enayi mi sandın? O küçücük aklına beni kandırmaya mı çalışıyorsun?
Ne biçim konuşuyorsunuz Nadide Hanım? Ne oldu ki?
Bir de bilmiyormuş gibi numara yapmaya kalkma. Ben o parayı oğlum için harca diye verdim sana.
Ben de zaten öyle yaptım. Götürdüm Ömer'e verdim parayı ev tutsunlar diye. Tutmamışlar mı?
Bak Safiye Hanım, dünkü çocuk yok karşında. Aldığın gibi hepsini geri vereceksin o paranın.
Bakın Nadide Hanım, ben zaten paranın yarısını sizin oğlunuzun giderleri için kullandım. Kalan yarısını da borç mahiyetinde, yani hani kabul etmez diye Ömer'e verdim.
E nereye gitti para?
Bana ev tutacağım dediler, orasını bilmiyorum.
Bak, eğer doğru değilse...
Nadide kiminle konuşuyorsun sen?
Reha bir saniye. Bak, ben gerçeği öğrenmesini bilirim. Kimse beni enayi yerine koyamaz. Bunu o kurnaz aklına sok.
Ne oldu Safiye? Ne diyor kadın, parayı mı soruyor?
Senin bu yeğenin var ya, hepimizi enayi yerine koyup kandırmış. Ev mev yok ortada.
Ne diyorsun? Ne demek ev yok ya? Nerede kalıyorlarmış? Ne oluyor Safiye?
Ne bileyim ben.
Hayırdır inşallah. Abim. Abi. Al şunu yine.
Nail abi ben sahiden bir otele motele gideyim ya. Geç oğlum geç. Çok kalacak değiliz zaten.
Peki madem. Çok ısrar etti.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun da hayırdır siz bu Ayşemler'de kalmayacak mıydınız böyle eşyalarla falan? Sorun yok değil mi?
Hiç hesapta olmayan şeyler oldu. Gerildik biraz.
Ha.
Bir soluklanalım, bir oturalım, ben anlatacağım size hepsini.
Ha.
Of. Üzmek istemiyorum babamı. Her seferinde daha fazla üzüyorum. Hep aynı şey oluyor işte. Nasıl baktı arkamızdan giderken? Niye yalan söyledik ki?
Yaptık bir hata işte.
Baban kim bilir neler söylemiştir babamı incitecek.
Ya bir şey söylemedi. Evimden çıkın falan dedi işte.
Nasıl utanmıştır babam. Mahcup olmuştur bir de işte. Yalancı kızı yüzünden ne kadar rezil olduğunu düşünmüştür. Öyle işte.
Ayşem al bakayım iç biraz şundan. Al. Ha. Bu dünyada düzelmeyecek şey yok ya. Yoluna girmeyecek şey yok yani. Nail amca illaki affeder be kızım. İllaki.
Ama ben o Nezih'i var ya hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Öyle deme Ömer. Yani o senin arkadaşın sonuçta.
Ne arkadaşı Reyhan? Böyle arkadaşlık mı olur? Ona güvendik, ev tuttum gelin dedi. Gittik evine. Babamın oyununa alet etti hepimizi. Pis herif.
Sonunda böyle olacağı belliydi ya. Yaktın beni Reha amca. En yakın arkadaşımla aramı açtın. Yok Haluk abi. Ben yarın gideceğim Reha amcanın ofisine. Onun evinin de arabasının anahtarını çarpacağım yüzüne.
Çarp ya. Çarp tabii, bu ne ya? Yeter artık Nezih birader ya. Çarp! Gerçi fevri davranmamakta da fayda var. Çünkü öfke öfkeyi doğurur sonuçta biliyorsun.
Ömer sildi beni defterden abi. Adam haklı. Adam beni babasının işbirlikçisi olarak görüyor abi. Haklı adam.
Yok yok, Ömer delikanlı çocuk ya. Kafası bir rahatlasın, barışırsınız. Ha, sonuçta iyi niyetsin oğlum sen.
Vallahi iyi niyetliyim.
İyi niyetlisin.
İşte iyilikten maraz doğar demişler ya abi, tam o durum bak.
Kim demiş ya? Nezih birader nereden çıkarıyorsun bunları ya? Ben dedim onu bir kere. Ben de öyle demedim. İyi niyet önemli dedim, kapıda dedim.
Haluk abi onlar için nasıl çırpındığıma, rahat etsinler diye nasıl uğraştığıma sen şahitsin bak.
Şahidim. Şahidim. Of.
Şahidim de benim gitmem gerekiyor Nezih birader.
Nereye? Haluk abi gitme. Bak annem evleniyor, en yakın arkadaşım beni defterden sildi. Bir de sen gidersen ben yanarım bak. Etme.
Ya rahat ol oğlum, bir yere gittiğim yok, tamam uzaklaşmıyorum. Yani buralardayım. De, korkma. Hadi, hele böyle bir günde seni hiç yalnız bırakmam da. Hanım mesaj üstüne mesaj yağdırıyor. Sabahtan beri neredesin? Çocuklar nerede? Çocuklar evde. Gelmeyecek misin? Yok görüşmeyecek miyiz? Özledim falan. Şimdi bu gece de ben İzmit'e gitmezsem bir kızılca kıyamet de orada kopacak. Ben esas ondan korkuyorum.
Tamam Haluk abi. Sen kaç. Senin de bir ailen var sonuçta. Bari sen kimseyle küsme abi.
Ya sen de canını sıkma be oğlum. Tamam rahat ol yani koçlar gibi barışırsınız. Ya en kötü ihtimalle ben barıştıracağım sizi. Sen rahat ol, ben de o. <laughs> Koçum benim, koçum. Hadi dikkat et kendine.
Tamam.
Hadi konuşacağız hadi.
Güzel yermiş. Tam inzivaya çekilmelik yer.
Söyledim sana. Huzur bulduğum tek yer burası. Şehirden ve canımı sıkan her şeyden uzak. İkimize de iyi gelecek.
Ne oldu?
Dinle. Cırcır böceklerini duyuyor musun? İşte bak. Huzurun sesi. Gel.
İşte mola keyfi, işte Mahmut Kafe.